Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada. Bu güzel videoda beraberiz. Bugün Başar'la birlikte e, Hunger Games'i Açlık Oyunları üçü izledikten sonra Açlık Oyunları oynuyoruz.
<laughs> Çok güzel oldu için.
Ama hiç beklediğimiz gibi değil, o videoyu daha yüklemedim. O videoyu yükleyince anlarsınız.
Güzeldi güzeldi. Siz onlara bozmayın.
Tamam neyse, şimdi konumuz o değil. Demir buldum chest'e ve al almadım. Diamond çubuk. Ben vuruyorum millete. Sen neredesin?
Ben chest arıyorum.
Hı, tamam. Ama nerede chest arıyorsun, o kritik. Minecraft dünyasında. <laughs>
Aa, elmasım var.
Abi da, ortaya gel, ortaya gel. Benim de elmasım var, ayrıca çubuğum var. Ortaya gel çabuk. Çabuk ortaya gel Başar.
Geldim.
Gördüm. Başar at hemen, at hemen, at hemen.
Ha, ha.
Koru beni, koru beni, diamond kılıç direkt. Evet arkadaşlar, rekor, dünya rekoru. Guinness'e başvuracağız.
<laughs> Go.
Go. Dur göstermeyeceğim. Herkes bana fokuslanacak. Bam.
Biz fakiriz, yok bizde bir şey.
<laughs> Fakiriz biz. Yok öyle bir dünya.
Yani, hoş.
Ne oldu lan? Bak oldu.
Ezber, ben burayı ezberledim ya.
Evet ben de. Biz fakiriz. Yok. Sen neredesin?
I can't see you.
Oh, okay, come, come here.
Where are you?
Oh my god, I am in middle. Come. Diamond hani. Çok iyi oldu direkt baştan. Başar'ın sesi az çıkıyor olabilir. Bilmiyorum, bana az geliyor yani.
Çünkü saat...
Evet ve bari iki falan, bir falan. Başar gel arkandan. Dön arkana.
Hı, güzel. Geliyorum.
Dön arkana.
Döneyim arkama sapık.
Ha.
Oha!
Abi zehirli patatesle kömürü aldım. Sadece. Al sağ ol.
Yani.
Lan! Oğlum adam adam arayıp kesmemiz lazım. Ya! Çık. Çık hadi. Çekil sen çık. <laughs> Ha, tamam gel.
Ya
<laughs> Bir kapıyla yarım saat uğraştık.
arkadan gelip bizi adam öldürseydi ne sorardım ya.
Öldüremezdi ki. Diamond kılıçla vururdum ağzını.
Değil mi?
Vuracağım kıybacı, vuracağım kıybacı.
Aa, demirim var.
Şurada bir herif var alak.
Nerede lan? Abi sen nereye kayboldun?
Arabanın içinde. Oho abi sen çok çabuk kaybediyorsun hep. Ben geziniyorum burada kul kul.
Kulkum da senin zırhın yok.
Zırhım yok. Diamond kılıcım var. Taş kılıçlı adam çok rahat alır. Kendim söylüyorum ve dolaşıyorum tek. Başıma. Zırhlı bir adam ve taş kılıçlı olursa bir de. Ortadan oradayım ya. Büyük yeşil bir şey var ya. M C S G yazıyor.
Ben,
M C S G'den çalmış hemen. Bak e, bir, son kez ortaya geliyorum.
ben orada çok sevdiğim bir chest'i alacağım. Her zaman bunu alırım ve içinden güzel şeyler çıkar.
İyi. Sen al, ben gidiyorum.
Ben ortaya geliyorum şimdi.
Bak.
Haydi bismillah. Eh, bok gibi çıktı.
Zıplıyorum hadi.
Nerede? Sen?
Hmm.
Nerede yoksun?
Varım. Tam ortada değilim. Bayağı ilerideyim. Tam ortaya gel.
Ben tam ortadayım zaten.
Değilsin. Ortanın içine gir.
Hı, girdim.
Hayır gir. Ha şimdi girdim. Gel abi. Gel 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 gel. Dümdüz dümdüz dümdüz.
Ha, gördüm.
Gel ben buradan gidiyorum.
Tarzancılık yapıyor ya.
Tarzancılık. T.
Atçılık gibi bir şey oldu bu.
Bu, burada bir şey var. Şurada bir merdiven var.
Oha, ben merdiveni göremiyorum ha.
<laughs>
Abi oradan düşersin, çıkma oraya.
Aa, düşmem. Burada çok chest vardır.
Yok abi. Ben orayı biliyorum.
E ne bu, oyalama mı?
Evet, oyalama sadece. Çok fazla görünüyor ama. Orada bir tane falan vardı galiba.
Oha burada bir chest var. Şurada.
O alan gördüm.
Neredesin?
Oralarda bir yerde.
Yok ya.
Alır mıyım lan ben bunu?
Gördüm, bana doğru kaç.
Hayır abi, alırım, kılıcı yok.
Hı, tamam. Ben, ben de geliyorum.
Aa, eve girdi salak.
Oha burada bir savaş var. Diamond kılıç. Ölüyorum, ölüyorum. Hiç canım gitmedi ama ölmekten korktuğum için kaçıyorum. Göt korkusu.
Abi.
Da, da, <laughs> salak.
Abi adam kılıç çıkardı.
Beni izle, beni izle. Çok heyecanlı değil mi?
Hı, evet.
<laughs> Fake'e bak. <laughs> Uçtu diğer herif.
w w w nokta kim kime ekmek yiyecek nokta com nokta tr adresine hoş geldiniz.
Ananı sikeyim çocuk. Tut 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 tut. Oluyor lan.
Ada X.
Aldım.
Onu da alma, alamazsın.
Alamam.
Şimdi alırım.
Öldüm.
Ölmedim.
Aa, o mu yanlış?
Pro'yum oğlum ben. Pro pro. Pro'da ölmez, vatan bölünmez. Oyun bende arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Aa, orada bir adam var, geliyor.
Nerede lan?
Arkanda.
Bu beni alamaz. Anne şimdi?
Bak, kılıcı yok, baltası var. Taş baltası.
Abi taş baltası var. İki canım var. Tek atar.
<laughs> Bence git peşine. Bence git alırsın.
No no team diyor. Team'e bak. Diamond kılıcım var.
<laughs> Ada body block yapamıyorum, kusura bakma.
Hmm. Yavşağa bak.
Hadi koy.
Acaba koşamayacağım.
Adayı. Ada vuracak. Ada vuracak.
Diamond kılıcı attım. <laughs> Diamond kılıç gitti za.
Bunu koy, videoya koy bunu.
<laughs> Öyle yapacağız zaten. Neyse arkadaşlar, bir videoda beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.